Merhaba Çat Kapı'nın değerli izleyicileri, turnemize hız kesmeden devam ediyoruz efendim. Bizler bugün Niğde merkeze geldik. İnşaat alanındayız. Bu alanla alakalı birçok şey konuşacağız, detaylı bilgiler öğreneceğiz ama bunlardan önce yanımızda çok değerli konuğumuz Ertuğrul Bey var. Öncelikle kendilerini tanıyalım ve burada vermiş oldukları hizmetleri gelin hep birlikte öğrenmiş olalım. Ertuğrul Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi Ertuğrul Bey, aslında bizler röportajımıza başlayacağız ama röportaja başlamadan önce değerli izleyicilerimiz biz sizleri tanımış olsun.
İsmim Ertuğrul Güler. bin dokuz yüz seksen üç Bitlis Adilcevaz doğumluyum. Akyazı köyünden. Köyümün de adını söyleyeyim. doksan beşten beri inşaat işindeyim. İlk okulu köyümde bitirdim. Ortaokulu dışarıdan okudum. Ve o şekilde de dışarıdan devam ediyorum hala. doksan ya işte açıktan yavaş yavaş bir şeyler yapmaya devam ediyoruz.
Eğitim sürekli devam ediyor aslında.
Çalışırken bir taraftan onu da yapıyoruz. doksan beşten beri de on iki yaşından beri de inşaat işindeyim.
Oo, çekirdekten başladık o zaman biz.
Evet, çekirdekten itibaren işte işçiliğinden ustalığına, ustalığından taşeronluğuna, taşeronluğundan bugün geldik müteahhitliğine kadar e, bu işin içindeyiz. Ve bu şekilde devam ediyoruz.
Çok güzel. Aslında sizler çekirdekten başladınız ta ki bugünlere gelene kadar da tabii ki birçok zorlukla karşılaşmışsınızdır mutlaka.
Evet. Kesinlikle her yolu aşarak geldik buraya. Yani çok büyük emek ve bedel vererek. Kolay olmadı tabii ki.
Aslında zorluklara e, göğüs gererek geldik buraya.
Bütün zorlukları aşarak, göğüs gelerek, evet.
Şimdi bizler burada neler yapıyoruz? Birazcık bunlardan bahsetmek istiyorum. Çünkü Bitlisliyiz, Niğde'de hizmet veriyoruz. E, nasıl oldu buraya yani gelme, burada hizmet verme fikri?
Şimdi ben e, aslında Ankara'da oturuyorum. E, yani bu Niğde'de ilk işimiz. Bizim Ankara'da yaklaşık on on iki tane e, yaptığımız inşaat var, yapımız var. Çok güzel de bir çevremiz var orada. E, nasip oldu. Buraya geldik. Şu anda burada devam ediyoruz. E, bu şekilde gidiyor bakalım, hayırlısı.
Çok güzel. Ankara'da da aslında hizmet veriyorsunuz sizler.
Ankara'da devam ediyoruz. Orada da projelerimiz var, arsalarımız var. E, nasip olursa tekrar oraya da devam edebiliriz.
Çok güzel. Şimdi Niğde bölgesinde peki hangi hizmetleri veriyoruz? Biz sizlerden öğrenelim bunları.
Bizim Niğde'de bu ilk projemiz e, yaklaşık e, yüz otuz sekiz daire, altı dükkan olmak üzere, yani otuz bin metrekarenin üzerinde bir alanı yapıyoruz. İşte ofis ve normal dört artı bir daire olarak bu şekilde bir çalışma yapıyoruz. İşimizi de çok şükür bitirdik. Artık sonuna geldik. İşte oturma ruhsatını falan da alıp, iskanını alıp insanları oturtturursak bizden mutlusu yok.
Çok güzel. Aslında burada dört artı bir dairelerimiz var ve bayağı geniş.
Normal dairelerimiz dört artı bir, bayağı geniş. Tabii yüz seksen metrekare kullanım alanı büyüklüğünde, içi Full yapılmış. Ya biz işimizde kaliteye çok önem veririz. Yani düzgünlüğe, evet.
Aslında en önemlisi bu inşaat sektöründe, çünkü malzemelerden e, kaçıldığı zaman çok büyük sıkıntılara sebebiyet verebiliyor çünkü.
Evet. Ya şimdi biz e, bugüne şöyle söyleyeyim. E, yaptığımız işin kalitesiyle ve e, işçinin, emekçinin hakkına çok önem vererek, yani bu bizim için çok değerlidir çünkü biz de oradan gelmişiz.
Emekçinin de aslında hakkını gözetiyoruz biz burada.
Dediğim gibi evet, evet gözetliyoruz çünkü biz de işçiyiz, yani oradan gelmişiz. E, o yüzden doğruluğa, dürüstlüğe önem veriyoruz. Bizim e, prensibimiz bu.
Çok güzel.
İşimizi güzel yapmak, kaliteli yapmak ve müşterimiz olsun, çalışanlarımız olsun, onlarla dürüst bir ilişki içerisinde olmak.
Aslında sizler burada şeffaf bir şekilde çalışıyorsunuz ve geri dönüşleri de o yüzden sizlere çok e, güzel oluyor.
Kesinlikle.
Çünkü inşaat sektöründe en önemli olan şeylerden birisi evet kalitedir ama aynı zamanda güven de önemlidir. Çünkü e, müteahhitlerle alakalı biliyorsunuz ki çok fazlasıyla sıkıntı yaşıyoruz bizler.
Kesinlikle. Evet.
Bu noktada güven çok çok önemli. Yani sizler bugüne gelene kadar tabii ki bu güven problemini aşmak için birçok şeyler.
Çok şey yaptık, çok büyük emekler verdik. Yani çevremizde e, tabii ki yapılan projeler var, yarıda kalanlar var. Daireleri insanlara işte e, bir daireyi iki kişiye, üç kişiye satanlar var. E, o yüzden biz aslında bizim gibi işini doğru yapanlar, dürüst davrananlar da bunun sıkıntısını yaşıyor.
Aslında kurunun yanında yaş da yanar.
Ee, evet, kurunun yanında yaşta yanar durumu var. Ama çok şükür biz bunları aşmış durumdayız. Ee, kimseye de bir yanlışımız olmamış. O şekilde de devam ediyoruz hakkımızda.
Devam ediyoruz ve devam da edeceğiz.
Devam da edeceğiz tabii ki. Daha büyük hayallerimiz, daha büyük hedeflerimiz ve daha büyük projelerimiz de olacak inşallah.
Hedeflerimiz de var. Çok güzel. Şimdi aslında burada bir projelendirme aşaması da oluyor mutlaka bu inşaatlar yapılmadan önce.
Tabii ki. Tabii ki.
Bu projelendirme aşaması peki ne kadar sürüyor burada?
Ya şimdi projenin ilk başlaması, işte ruhsat sürecinin e, hazırlığı, projesi düzeltilmesi, bunlar yaklaşık iki üç ay bir zaman alıyor. Ondan sonra başlıyor, işte devamında e, yapılıyor ve düzgün, prensipli bir şekilde çalışılırsa yapıp bitiyor yani.
Projelendirmemiz bittikten sonra zaten satışlarımıza başlıyoruz ama dikkatimi çeken şeylerden birisi de aslında burası bir e, inşaat halindeyken aynı zamanda mimarla da çalışılmış galiba. Çünkü dairelerin içi çok güzel.
Şöyle söyleyeyim, e, tabii burada onların da adını geçmeden e, yapamayacağım. Benim e, bu işte emeği olan asıl bizim büyüğümüz, abimiz olan çok değerli abim Semih Güler. Kendisi şu anda Ankara'da. Allah onu başımızdan eksik etmesin. Onun bunda çok büyük emeği var. Bir de Celal abimiz var. Celal Daşkın. O da aynı zamanda bir İnşaat firması, kendisi de inşaat yapıyor. Bu tasarım e, ve iç mimari işleri tamamen e, onun eseridir. Beraber, benim ve onun ikimizin beraber düşünerek tasarladığımız, iç mimar çalışmadan yaptığımız bir tasarımdır.
Çok güzel. Buradan da selam göndermiş olalım kendilerine.
Ama kendisi çok güzel, evet, kendisine de çok selam söylüyorum. Ona da, Semih abime de e, çok çok selam yolluyorum. Bunların çok büyük emekleri var. E, bunları kendimiz yaptık.
Çok güzel. Şimdi burada e, biliyorsunuz ki iş kazası fazlasıyla oluyor inşaat sektöründe.
Hı hı.
Peki sizler bunun önlemini nasıl alıyorsunuz?
Ya şimdi burada e, bizim e, iş güvenlikçimiz var. Onunla çalışıyoruz. E, biz e, insan sağlığına çok değer veriyoruz. Yani bizim için insan sağlığı her şeyden, maldan, mülkten, paradan çok çok daha önde gelir, önemlidir. E, biz onun için de gereken bütün önlemlerimiz bakanlık çerçevesinde nasıl uygun gördüyse o şekilde yapıyoruz.
Çok güzel. Şimdi değerli izleyicilerimiz mutlaka sizlere ulaşmak isteyeceklerdir ve bu güzel dairelere aslında sahip olmak isteyeceklerdir. Sizlere nasıl ulaşım sağlayabilirler peki?
E, Niğde merkezde bulunuyoruz. E, adliyenin karşısındayız. E, telefonlarımız mevcut. yedi yirmi dört açık, her zaman ulaşabilirler.
Çok güzel. Aslında ne zaman istersek sizlere ulaşım sağlayabiliyoruz.
Ne zaman isterse ulaşabiliyorsunuz. Evet.
Şimdi aslında sizler yirmi beş senedir sektörün içindesiniz ve sürekli bir bilgi birikimi var.
Evet.
Burada başarı da kaçınılmaz olmuş.
E bu çok önemli. Yani şimdi burada e, çekirdekten yetişme çok çok önemlidir. Ve bunu da yaptığın her işi düzgün ve titizliğe, temizliğe, kaliteye önem vererek yapıp gelirsen o zaman çok güzel bir iş çıkıyor ortaya.
Yani çok güzel.
Biz de onu yapmaya çalışıyoruz.
Aslında şey derler ya, çıraklığını yapmadığın şeyin ustalığını yapamazsın.
Yapamazsın kesinlikle.
Şimdi geleceğe dair mutlaka hedef.
İyi bir çırak olmazsan iyi bir usta olamazsın.
Kesinlikle öyle.
Evet.
İşimizi güzel yaptık ki bizler buradayız ve başarı da kaçınılmaz olmuş aslında sizin için de.
Evet, aynen öyle.
Şimdi geleceğe dair de mutlaka plan projeleriniz vardır. Bunları da sizlerden öğrenmiş olalım.
İşte geleceğe dair e, tabii ki dediğim gibi daha önce de söyledim. Ankara'da e, yine arsalarımız var. Bunlara devam edeceğiz. Dışarıdan işte Ege tarafında baktığımız yerler var. Burada şu anda bizde çok ciddi teklifler var. İşte e, arsalarını yapmamızı isteyen insanlar var. E, konuşuyoruz, değerlendiriyoruz. Bizim işimiz bu. Bu şekilde devam edeceğiz.
Çok güzel. Aslında Niğde'de değiliz sadece bizler. Farklı yerlerdeyiz ama ilerleyen zamanlarda Ege kısmına da hitap edeceğiz bizler.
Hitap edebiliriz.
Çok güzel.
Nasip ama öyle bir niyetimiz de var.
Çok güzel vermiş olduğunuz değerli bilgiler için ve bu güzel sohbetiniz için öncelikle sizlere teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Bizi tercih ettiğiniz için çok çok teşekkür ederim. T V sekiz buçuk ailesine de buradan selamlar yolluyorum.
Ekibimiz adına bizler rica, rica etmiş olalım ve bu yolda başarılarınız daim olsun.
Ekibiniz adına. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Efendim bir sonraki başarılı konuğumuzla görüşmek üzere. Ben Zehra Fidan, Çat Kapı programı hız kesmeden devam ediyor.